Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kağıt ipten güzel şık bir şapka çalışacağız. Kağıt ipim benim çile halindeydi. Yumak haline getirdim kolay örebilmek adına. İki buçuk numarada tığ kullanıyorum. Öncelikle sihirli halkamı oluşturacağım. Ve sihirli halkamın içine sekiz adet sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. Yaptığım her sık iğnenin içine ikişer tane sık iğne yapıyorum ve on altı adet sık iğneye tamamlıyorum. bir, iki, hemen ilmek belirleyicime takıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. İkinci sıramızda bitirmiş olduk. Üçüncü sırada da bir tek bir çift yapacağım. Yani birinci sık iğneme tek batıyorum. İkinci sık iğneme çift batıyorum.
Yine ilmek belirleyicimi takıyorum. Üçüncü sırayı bir tek bir çift yapıyorum. Sıramın sonunda yirmi dört adet sık iğnem oluyor. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Üçüncü sıramızı bitirdim. Üçüncü sırada yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. Şimdi dördüncü sıraya başlıyorum. Dördüncü sırada da iki tek bir çift yapacağım. Bir, iki, sıra başlangıcımızı belirliyorum. iki tek, üçüncü ilmeğe çift batıyorum. Bir, iki, bir tek, iki tek, üçüncü sık iğneye iki tane sık iğne yapıyorum. Bu sırayı da iki tek bir çift yaparak sıra başlangıcıma geliyorum. Sıramın sonunda otuz iki adet sık iğnem oluyor. Şimdi beşinci sıraya başlıyorum. beşinci sırada artık ilmeklerin artırma yerlerini değiştireceğim. O yüzden bir tek bir çiftle başlayıp üç tek bir çiftle devam edeceğim. Yani artırdığımız yerler üst üste denk gelmesin diye farklı bir başlangıç yapıyoruz. beşinci sıraya şöyle başlıyorum. Bir tek, bir çift yaptım. Alttaki sıralara artırma yerlerimiz denk gelmeyecek bundan sonra. Devamında da üç tek bir çift yapıyorum. bir, iki, üç tek, bir çift. bir, iki, üç tek, bir çift. Yani beşinci sırada bir tek bir çift yaparak başladım. Daha sonra da sıramın sonuna kadar üç tek bir çift yapıyorum ve bu sırayı da bitiriyorum. Sıramın sonunda da kırk tane sık iğnem olmalı. Şu anda yine beşinci sıradayım. Ee, kırk adet sık iğnem olacak bu sırada. Ee, son iki tane sıra başlangıcıma geldiğimde ilmeklerin yerini değiştirdiğim için iki tane sık iğnem artacak. Onları da düz örüp bitiriyorum beşinci sıramı.
üç tek bir çift yaparak artırmıştım. Son iki ilmeğim artmıştı. Onu da düz örüyorum ve altıncı sırama başlıyorum. altıncı sıramda dört tek bir çift yapıyorum. bir, bir, iki, üç, dört tek, beşinci sık iğneye çift batıyorum. altıncı sıramı da dört tek bir çift yaparak devam ediyorum. Sıra başlangıcıma geldiğimde kırk sekiz adet sık iğnem olmalı. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. yedinci sırama başlıyorum. Yine artırma yerlerini değiştirebilmek için yedinci sıraya başlarken iki tek bir çiftle başlıyorum. bir, iki, üçüncü ilmeğimi çift battım. iki tek bir çift yaptım. Bundan sonra sıramın sonuna kadar beş tek bir çift yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ilmeğe çift batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde beş tek bir çift yaparak sıramın sonuna geliyorum. Sıramın sonunda artan ilmekleri yine düz örüyorum. Ve sıramın sonunda elli altı adet sık iğnem olmalı. sekizinci sıraya geldik. sekizinci sırada altı tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir sonraki sık iğneye çift batıyorum. Bu sırayı da altı tek bir çift yaparak sıra başlangıcımıza geliyoruz. Sıramızın sonunda altmış dört adet sık iğnemiz oluyor. dokuzuncu sıraya başlıyorum. dokuzuncu sırada üç tek bir çiftle başlayarak yine ilmeklerin yerlerini değiştireceğiz. bir, iki, üç tek, bir sonrakini çift batıyorum.
Bundan sonra yedi tek bir çift yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki ilmeğe çift yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde yedi tek bir çift yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonunda dört tane sık iğnem artacak. Onları da düz örüyorum. Sıramın sonunda yetmiş iki adet sık iğnem olmalı. onuncu sıraya başlıyorum. onuncu sırada sekiz tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tek, bir sonrakine çift batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde sekiz tek bir çiftle devam ediyorum. Sıramın sonunda seksen adet sık iğnem olmalı. on birinci sıraya başlıyorum. on birinci sırada yine ilmeklerimin yerini değiştirebilmek için dört tek bir çiftle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, bir sonraki ilmeğe çift batıyorum. dört tek bir çift yaptım. Bundan sonra dokuz tek bir çiftle devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve çift batıyorum bir sonraki ilmeğime. Bu sırayı da dokuz tek bir çift yaparak devam ediyorum. Sıramın sonunda seksen altı adet sık iğnem olmalı. dokuz tek bir çift yaparak devam ediyorum. Şurada beş tane sık iğnem kalacak. Onları da düz örüyorum. Bitiriyorum. seksen altı tane de sık iğnem olacak bu sırada.
on ikinci sırama başlıyorum. on ikinci sırada on tek bir çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir sonrakine çift batıyorum. Bu sırayı da on tek bir çift yaparak tamamlıyorum. Sıramın sonunda doksan dört adet sık iğnem olmalı. on üçüncü sıraya başlıyorum. on üçüncü sırada yine artırdığım ilmeklerin yerini değiştirebilmek için beş tek bir çiftle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonrakine çift batıyorum. Devamında on bir tek bir çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bir sonrakine çift batıyorum. Bu sırayı da on bir tek bir çift yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Şurada kalan ilmeklerimi de tek örüyorum. Sıramın sonunda yüz iki adet sık iğne olmalı. on üçüncü sırayı da bitirdim. Böylece şapkamın tepe noktasını oluşturmuş oldum. Bunu nasıl belirliyoruz? Baş çevremizi ölçüyoruz. Benim baş çevrem elli dört santimetre geldi. Ve şu şekilde mezurayla ölçüyorum. Ve elli dörtte artırmalarımı bitiriyorum.
Buna göre siz de baş çevrenizi ölçüp isterseniz büyük, isterseniz küçük şapkalar örebilirsiniz. Bu şekilde tepe noktasını belirliyoruz. Bundan sonra, e, artırma yapmadan on beş sıra, on yedi sıra, on sıra, hani siz, e, şu aradaki derinliği ne kadar isterseniz o kadar örebilirsiniz. Ben öncelikle on beş sıra öreceğim. Eğer derinlik benim için yeterli gelirse on beş sıra örüp daha sonra devam edeceğiz. Derinliğini örüp bitirdim ve sıra başlangıcıma geldim. on dört sıra ördüm ben. Ee, başıma taktığımda gayet güzel oldu. Bu, e, sıradaki sayımız kullandığımız tığın numarası ya da elimizin sıklığına göre değişebilir. on dört sıra benim için yeterli geldi. Şimdi bu sırada artık terek kısmına geçiyoruz ve artırma yapıyoruz. üç tek bir çift yapacağız. bir, iki, üç. Bir sonrakine çift batıyorum. Bu sırayı artık bitirene kadar üç tek bir çift yapıp ö-, örüp sıra başlangıcımıza geleceğiz. iki, üç, bir sonrakine çift batıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. üç tek bir çift yaparak sıra başlangıcıma geldim. Tereğimizin şimdi ikinci sırasındayım. Burada tereğimizin arka kısmına fiyonk yerleştireceğiz. Fiyonk yapacağız. Onun için öncelikle şöyle yapıyorum. otuz altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya otuz altı tane zincir çekeceğim. otuz altı tane zincirimi çektim. Burası benim sıra başlangıcımda. Şimdi önündeki sık iğneye batıyorum.
Ve artırma, eksiltme yapmadan bu sırayı da düz bir şekilde örüyorum. Zincirlerimin üzerine gelince tekrar göstereceğim. Bu şekilde buraya kadar düz bir şekilde öreceğim. Sıramı bitirdim ve sıra başlangıcıma geldim. Şimdi buradan itibaren çektiğimiz zincirlerin üzerine birer tane sık iğne yaparak bir sıra örüyoruz. Tüm çektiğimiz zincirlerin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Şapkamızın burası bizim arka kısmına gelecek. Fiyonk kısmı olacak. Yani bu şekilde zincirin etrafından dönüyorum. Bir sıra daha örüp sıra başlangıcıma geliyorum. Burası benim üçüncü sıram oluyor fiyonk kısmında. Sıra başlangıcıma geldim. Bu sırada da son kez artırıyoruz. beş tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonrakini çift sık iğne yaparak artırıyorum. Yine bu sırayı da komple beş tek bir çift yapıp etrafına da yine aynı şekilde sıra başlangıcıma geleceğim. Son artırmalarımızı da yaptım. Bundan sonra beş sıra, altı sıra, e, telek kısmının genişliğini ne kadar isterseniz o kadar düz bir şekilde örüyoruz. beş ya da altı sıra. Ben ördükten sonra kaç sıra olduğunu sizlere tekrar söyleyeceğim. Hiç artırma yapmıyoruz artık. beş altı sıra düz bir şekilde öreceğiz. En son sıramıza da ters sık iğne yapıp şapkamızı bitireceğiz.
Evet, bu şekilde düz bir şekilde örüyoruz ve devam edeceğiz. Şapkamızın terek kısmını da bitirdim. Sıra başlangıcımdan sonra altı sıra sık iğne ördüm. Daha sonra da terse doğru ters sık iğne ördüm. Bu aradaki kısma yine ters sık iğne ördüm. Şimdi sizlere ters sık iğneyi göstereceğim. Ters sık iğneyi şöyle yapıyoruz. Hemen öndeki ilmeğimiz var, sık iğnemiz var. Tığımı öndeki sık iğnemin içine batırıyorum. Arkadan ipimi çekiyorum. Üzerine alıp iki tane ilmeği çıkarıyorum. Hemen bir sonraki ilmeğe batıyorum. Arkadan ipimi çekiyorum ve çıkarıyorum. Burada terse doğru gidiyoruz. Öndeki sık iğneye batıyorum. Arkadan ipimi çıkarıp alıyorum ve bitiriyorum. Öndeki sık iğneye batıyorum ve çıkarıyorum. Ters sık iğneyi de bu şekilde örüyoruz. Şurada da ipimi koparacağım. Daha sonra da dikiş işlemlerine geçeceğiz. Ben aynı zamanda şapkamın etrafına geçebilmek için ipimden örgü ördüm. Onu da yine etrafına dikeceğim. Dikiş işlemlerimde gizlemek için şu iç kısmına saklayacağım. Örgümün uç kısmını dikişlerini gizleyeceğim noktaya sabitledim, diktim. Daha sonra da fiyongumu oluşturacağım yeri şöyle ortaladım. Böyle katladım, ortaladım ve arasından düz teyel geçtim. Şu şekilde. Şimdi bu düz teyeli biraz büzüştürüyorum. Ve teyelimi buraya sabitliyorum ki, e, büzgülerim kaybolmasın diye. Şimdi örgümü şapkamın etrafından sarıyorum ve şu alt kısımdan geçiriyorum. Daha sonra da büzgü aldığım yerden örgümü atıp alt kısımdan çıkarıyorum.
Şu şekilde yapıyorum. Şimdi bu örgümün fazla kısmını keseceğim ve bu alt kısma dikeceğim. Daha sonra da şapkamı bitirmiş olacağım. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde olacak. Şapkamızı bitirdim. Çok şık, çok da güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.